Canlar, ben Enes, bugün sizlerle birlikteyim tekrardan canlar. Bugün buradaki gördüğünüz toplamda 6 kutuyu açacağım. 500 elmasım var, hepsi yetiyor. Öyle dükkanda geziyordum, bir baktım sezona özel sandık yazıyor, dedim bunlar ne, ücretsizmiş diğerleri. Bir de canlar bugün bir tane kutu açtım, direkt 10 tane mezarlık verdi. Yani 5 yıldız oldu bir anda, yani sürekli sürekli arttı yıldız. 10 tane mezarlık birden çıkarttım. Onun SS'ini alıp koyamadım. Ya, çok üzülüyorum ona şu an ben. Ama buradan yine de çıkartabileceğimi düşünüyorum ben. Çünkü burada ilki ücretsiz, diğer 5'i de elmasla satılıyor. Tabii ki de siz ne yapacaksınız? Öncelikle bir kanala abone olup videoyu beğeneceksiniz. Ben de o sırada bu kutuları açıyorum. Şöyle ilk ücretsizimizden 2, 3, 4 olsaydın çok tatlıydın. 125 bomba kulesi iyi. Kullanıyorum zaten. Yani başka bir desteğe gider. Şuradaki sandıkları da açacağım. Belki 5 yıldıza tekrar atarım birisini. 60 tane mini pekka kullanmıyorum ama olsun. Üçüncüsü boş çıktı. Dördüncüsü Yıldırım da güzel. Kartları maxlamaya lazım. Şu beşincisi. 4 yıldız. 250 tane yine bomba kulesi verdi. Ne anladım oğlum ben bu işten. Son sandığımız canlar bu da. Bunu da açmadan önce bir kanala abone oluyorsunuz. Benim için yetiyor. Bir de bir videoya like ya, hemen video şöyle ekranı kaydırıyorsunuz ya, şey çıkıyor panel işte, üstüne başlığı vesaire yazıyor videonun. O altta hemencecik bir sol altta bir beğeni tuşu var. Ona tıklayın geçin, o kadar. Şöyle hemen ben de bu kutuyu açıyorum. 3 yıldız. Ve bugün hayalet evrimin ikinci parçasını da almış olacağım bu sandıklar sayesinde. Ve hayalet evrim de geldi artık hesaba. Ya açsam mı diye düşünüyorum da canlar, buna bir güçsüzleştirme gelecekmiş. Yanında çağırdığı gardiyanların %50 yarı yarıya daha da az hasar verecekmiş. Yine mezarlıkla oynuyoruz canlar bugün. Tabii ki de yetenek destesi bizden sorulur. Hemen geçelim, ilk rakibimizi bulalım. Janis balon oyuncusu galiba, flamasında balon var. Şöyle bir bol şans deyip emojimizi atalım. Bak böyle teşekkürler diyor, bol şans demiyor. Böyle ağzının ortasına küfür yapıştırasım geliyor onun. Seni de ben öyle bembeyaza boyayacağım kar toplarıyla, merak etme. Elimize şey dönmedi ki yarım saat. Bizimki iskeletleri temizleyinceye kadar yarı canı gitti zaten yavru ejderinin. Anladım ben bundan hocam. Adam Tesla'yı aslında kötü kurdu. Şuradan bir mezarlık mı denesek? Atılır. Mezarlığı hem yanlış kurdu ama fişekçisi var. O iki yumruk tıklatır.
Şöyle bir barbar varili. Buz büyücü. Şöyle kafese atıp aslında fişekçiyi alsak çok tatlı olur. Fişekçi öldü, çok güzel. O vuramazsa çok tatlı diyecektim. Sarmaşık atmayacağım. Bir kez vursun. İkinciyi vurursa anan. Ya belliydi balon oyuncusu oldu ya bunu. Mini Pekka ne arıyor destende. Neyse. Ölür o ya, fazla iksir harcamayacağım. Ama ben bu maçı çevirir o emojileri sana sokarım. Harbi o adam ol yani. Tesla'yı da böyle salak salak dikiyor. Mezarlık atamıyorum. Ona üzülüyorum ya. Ezan okunuyor Allah Celle Celaluhu. Şöyle bir barbar variliğiyle tanklayacağım. Yaşlı cadıya zehre kaçırırsam çok öyle dayanamam, küfür ederim. Şövalye indirsin çok güzel oranın canını, tamam. Şöyle balon atarsa diye, evet balon atacağı belliydi. Köprüde büyük ihtimalle kesmeye çalışacak, o yüzden mini Pekka'sını engelleyeceğim. Tahmin ettik de o kadar tutmadı bizim tahminler. Cadıya bak, cadıya. Mini Pekka Rambo'ya 14 seviye yapın şunu, boş verin siz canlar gerisine. Mübarek ölmemek yani şeyde. Utanmasa kendini alan attı. Belliydi zaten böyle bir şey olacağı. Aslında direkt şöyle sarmaşık. Çok güzel balondan hasar da yemedik. Ana kuleyi de açtırdık. Çok tatlıyız. Adamın defansını geçemiyorum ki ben. Zehir her türlü her şey lazım şu cadıyı kesmeye bile. Şöyle mini Pekka'yı sabitleyelim. Mini Pekka. İsmi minik ama kendisi neyse. Ona vursaydın küfrü basardım zaten. Zehir. Yavru ejder. Ya dondurmayı alıp şimdi senin bir tarafına monte edivereceğim ama ya. Hay dondurman kadar taş düşsün başına. Aslında kartlarım toplandı. Burada bir mezarlık hata akar mı? Mezarlık. Cadıyla beraber üçünü dondur. Senin yapacağın işi seveyim ya. Nasıl öldün orada? Mecburen kafes. Yavru ejder basmak daha akıl kârı. O vurursa işimiz biter ya. Vuramadı, çok güzel ama ölüm hasarı vuracak. Hiç sıkıntı yok. Ölüm hasarı vursun, ben direkt köprüden hatamı yapacağım. Hiç umurumda dahi değil bunun ne yaptığı şu an. Ne mini pekka atıyor, tutuyor işte. Ben böyle işe lanet okurum ama.
Tesla'nın göremeyeceği yere attım. Balon gelecek zaten, o Allah'ın emri. Ben bu maçı alırım ya. Alırım alırım. Bir dakikada 3x'e girdiğimizde zaten benim mezarlık zehirlere dayanamayacak bu. Aklını alıvereceğim o sırada ben bunun. Elinden büyük büyü çıkartmadı. Çok güzel. Ama onun bir vuruşu zaten yetiyor öldürmeye hepsini. Mezarlık zehirlere başlayalım hocam. Mezarlık. Zehir sarmaşık. Güzel ikili ya ikisi. Üçü hatta. Aslanım vur benim. Vur benim mezarlığım. Aslan dedik, aslan parçası oldu sana miyav. Hayır hayır, saçmalarıyla vurup kuleyi yıkmak isteyecek. Hayır hayır hayır, öldürme. Aldım onun hasarı. Alamamış. Ama tomruk aldı. Emoji atma bak. Emoji atma, küfür ederim babaanneme. İlk maç olmamış gibi sayalım canlar hepimiz. Daha mutlu oluruz yani bu sayede. Ben bundan daha fazla mezarlık zehir atmalıydım. Benim hatam. Sürekli savunmaya çekildim. Dondurması var zaten ibnenin. Daha hızlı oynarız ya. Sıkıntı yok. Telefon yamuldu. Şöyle 2 dakika düzelteyim. Yeni maça geçtik canlar. Ben şunu bir... Ama ben ne taraftan atayım, tam tersine atıveriyorlar ya şu cadıya. Supercell'in kafasına tüküreyim. Bunun niye evrimini beleş dağıtıyorsun sen? Parayla zaten satıyorsun. Devam et satmaya. Ne koç binicisi de var ya, ben hay bunun. O gelip hızlı vuracak zaten. O Allah'ın emri. O vurmasın, çok tatlı ama yine bunda da Tesla var. Acaba evrimli miydi Tesla, görmedim. Evrimliyse mezarlığı çok iyi tutar. Aslanım bir tane vur. Helal. Ama zaten sağdan daha çok hasar vermişim. Buna nasıl oynayabiliriz diye düşünüyorum ben şu an. Arkadan bir şövalye bırakalım. Büyük ihtimal buradan atak yapacak sol taraftan. Celladı da var. Başka ne aldın acaba ya mezarlık için, ben onu düşünüyorum şu an. Tesla'dır, şeydir. Mega şövalyesi de var. Oo hocam iyi biz ayva yedik. Kafesini mecburen böyle kullanacağım. O kafes yıkılırsa işte benim laciverde boyandığım zaman gelir. Zehir yok gibi hocam. Ama gidip iki tane kafes goblini vurur. İkinciyi vurmaz zaten. Ben istedim diye sert. Bitme onun önüne bir şey atmaya çalışacak. Tanıyorum ben gerizekalı rakibi. O gelip hızlı vuracak mecburen.
Neyse, hasar farkının önündeyim zaten. Kule canı olarak döndüydüm. Ama bizim şövalye iskeletlere vurmaya devam ederse ben çok pis sövebilirim yani. O durumdayım şu an. Bizim yavru ejder kendini öldürmek için böyle önden önden gidiverdi şu taraflara doğru. Yazık, ne diyeyim. Valkyrie evrimli, şeyi evrimli. Arkadan varil. İki tarafı tutmak için diyeceğim de adamın şeyi var yani, ayıptır söylemesi de. Şöyle Valkyrie'li ortaya çek. Kafes. Zehir. Zehir ikisine birden etki etsin ki hani benim de amacım şu ikisini öldürebilmek zaten. Allah kahretmesin, yine vuracak. Neyse ben atak yapıyorum. Ne yapıyorsa yapsın bu. Hiç umurumda dahi değil. Zaten verdi vereceği hasarı. İbne Thor. Zehir. Mezarlık vuramayacak ki yine. Ya vursa şaşarım zaten mezarlık ya. Sarmaşık atmalıydım, orada yanlış yaptım. Sarmaşık atsaydım büyük ihtimalle kuleyi bile almıştım. Klandan da bizi birileri izliyor. Bir kişi. Şöyle. İkinciyi aslında hızlı çevirebilsem çok tatlı olurdu. O yine vuracak. Yok artık dondurmasını... Yok abi, ben saldım burada. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Mezarlıklı adam şey oynuyor. Sansür atabilsem buraları ne güzel küfürlü küfürlü şeyler yaparım ya. Antisin oğlum, antisin de yine ağlıyorsun. Anti. Antisin sen. Şanslı kutular. Aa, benim arkadaşım izliyormuş. Aa, Enes'le bir video çekelim. Onunla da bir anımız kalsın. Şöyle bir dostluk savaşına girelim. Burada pek alır diye düşünüyorum Enes ya. O yüzden muhafızlar alacağım. Onun haberi yok şu an videoda videoya çıktığının. Çok şaşıracak. Kasırga ile ana kule açabiliriz. Çetem der bana patron. Çok haince olur ya ama yine de kullanmak isterim şu kıvılcımı. Ya da Pekka şeyine karşı. Atak kartımız tabii ki de duvar yıkıcı. Zehir. Son küçük yani bunlara en iyi gidecek Mega Minyon ya. Yani şöyle bakıyorum, adam akıllı <laughs> videoda olduğunu anlamaz ki. Şöyle bir emoji atalım da bizim. Neyse ya, kardeşimle video çektim diye de şey yaparım. Kardeşimle maçlar attık diye. Şöyle bir elini yoklamak istiyorum ne var diye. Tamam. Barbar elini çıkarttı, benim için iyi oldu şu an. Cadıyı attık.
<laughs> Zehri basarım da şu an değil. Şu an değil. Gelsin iyice köprüye şuraya doğru. Tam zamanında kuleye vurmasın diye yine vurdum. Neyse. İskelet ordusu. İskelet ordusuna kasırga mı atsak? Kasırganın hasarı yarı yarıya düştü diye biliyorum ha. Ana kule açabilirdim ben. Niye oğlum? O ne attı lan? Alev top muydu öyle? Ben yüzüme vurdum o sıra, bakmadım. Ama artık kasırgayı saklayacağım elinde. Şu an hala iki kartım şey belli değil, bilmiyor. İnşallah pek kalmışsındır kanka ya. Muhafızlara böldüm artık. Ne yapıyorsa yapsın. Bana mesaj olarak yazacak bu arada. <laughs> Küfür edebilir ya, o var. Direkt zehir. Şu an bir taraftan abanmam lazım ama ne atacağını bilmiyorum. Ya cidden benim elimde küçük büyü yok mu ya? Kartopu vesaire gibi bir şey. Yok, almadık ki zaten. Biz kasırgayla bir ana kule açarız o kadar. Ama iyi biniciyle vurdu ha. Orada alev topudur vesaire. Atıcı çok öyle şey değil. Çıkarttığı için hatta diğer taraftan atak da yapabilirim. İşte atak yaparım ama şu prenses çok yanlış seçimler yaptık be hocam. Bir tane vursun yeter. İskelet ordusu atıyor. Bu benim için sıkıntı ya. Pekka o tamam. Arkasında diğer taraftan yapıştıracağım her şeyi. Kıvılcım. Alev topuyla durduramaz. Zehir. Kıvılcım da döşeyeceğim diğer taraftan. Döşeyeceğim ama o muhafıza odaklanma full. Yaşlı cadıyla durdururuz. Geri geldiğinde tek atmıyor ki. Keşke atmasaydı. İskeletlerle halledeceğiz. O vuramaz ya kuleye. Tekrar arkadan sağlam bir atak. Pekka'ya karşı muhafızlarım var ya benim. Ama onun da iskelet ordusu var işte. Aslında bir tahmin mi? Kıvılcım mecburen sollu basacağım. Solu temizlemesi şart. Pekka ya, Kıvılcım iyi çalışıyor aslanım benim. Çalış. Çalış, işini yap. Ama vuruncaya kadar da ebeni ağlatma. Ya ben kim? Kıvılcım oynamak kim? Allah rızası için ya. Daha yetenekli destesi yapsaydım iyiydi. Ya ben saldım ya, iyi oyundu diyeceğim. Vurdurttu. Lan niye vurdurttu? Ben onu anlamadım şimdi.
Zehir. Atıcı. Ana internetten dolayı kazanırsak şu an kazanacağız. Muhafızlarla sağlam hasar veriyoruz. Önce şu tarafı keselim Mega Minyon'la. En fazla bir kez vurur. Ona takılmayacağım. Ona kuleyi açtırmanın zamanı. Kasırgayı yanlış mı attım? Yanlış attım. Allah kahretmesin. Şu an köprüden neyim var neyim yok gireceğim. Pekka atarsa da umurumda değil. Prensesi hızlı kesin ibişler. Vurmuyor ki zaten. Bizim kartlar vurmamak için yeminli. Yeminini bozmazlar yani. Tövbeliler hepsi. Vurmayacağız etmeyeceğiz diye. Yok abi, maçı çevirmek için kıvılcımın falan vurması lazım. O da bir tık böyle harda kaçıyor yani bizim şey tarafından. Vur artık, vur vur vur, sıfırlanma, vur vur. Vallahi kıvılcımdan çektiğim nedir benim ya. Kasırga yok ki elinde. Mecburen korumalarla savunacağız. Korumaları da yok abi, vurdu. Videoda olduğumuzu söyleyince ne yapacak bakalım. Çok şey yapıyorum ben. Bir daha davet atar mı hiç bilmiyorum ya. Şu an bakalım kaç maç. Bir maç kazandım galiba videoda şu an. Oha hepsi. Bunu kapatayım ben videoyu.